Kız git Allah'ını seversen, yemekleri yapıp yapıp çöpe atıyorlar ya. Değil mi?
Köpeklere veriyorlar ya.
Çayınız geldi, nereye koyayım? Bırak. Aa, oraya koy valla çocuk yanmasın.
Ben yok
Sen konuş bakalım.
Ama tamam yeter.
Bir çenem var göz.
Okudum böyle ama. Bakıldım değil.
Bir tane şey var İbo. Peygamber Efendimizin hani yılan görmek istiyor ya. Onu atsana internetten. Çok güzel şey değil. Şey yapayım.
Ayağını sokan yılan mı?
He he. He he.
Şey, sahabenin ayağını sokuyor Peygamber Efendimiz'i görmek için.
Şey, he he. Ebu Bekir'in Yılan kadar olamadı.
Yılan kadar olamadı.
He.
Bak ama yapmıyorum.
Çok güzel şey yapıyor. Ya Rabbi seni görmek için diye işte böyle bağırıyor şey. Yılan bile dile geliyor yani.
Evet.
O var mı senin şeyde?
Bulurum ya internette.
Baksana. Suzan dinlesin.
Allah ya.
Bak şu anda söylüyorum, peşin peşin söylüyorum. Ben yarın evlenmeye hazırım. Hele saçlarda falan da ben tamam.
Abarttın sen de ha. Doğru düzgün konuşacaksan konuşalım. Zaten dersi var Ayşe'nin.
Dur bir dakika ya.
Benahlev. Ha.
Anlatacağım sonra.
Benahlev. Benahlev. Meyyef. Benahlev.
Buradan uçağa bindik şimdi zaten. Şimdi baştan başlayacağız.
İkisi de söyle. Buradan götürdüler şeye de. Havalanına.
İlahi eden falan oluyor mu uçakta? Buradan bindirdiler. Evin önünde İbo Geleştane resim çekindik biraz. Değil mi? Ondan sonra bindik arabaya. Korna çalarak gittik havaalanına. Havaalanında millet kaçta gittik biz buradan? 9'da mı gittik?
8'de mi?
Baba isteği mimarlık. Babamla
Saat 2'de anca bindik buradan da şeyde de. Uçağa da 2'de. Orada çok yerden geldik.
Erken gittik ya.
Erken gittik ama onlar toplaşış tane.
Yani En erken biz gittik.
Kaç tanesi geç geldi. Bir de o kadar söyledi ki adam erken gelin, erken gelin. Erken gelin,
Ya sana çay içiyordun mu? Çay içiyordun mu?
Ana!
Tabii
Ay Emine bu demeyle bir sorun var.
Vallahi da billahi aklım aldı çok.
Olmuşsa yeterdi bakıldı. Kızıyla. Oldu gel o verdi parasını, ben verdim parasını.
Getirin çay, şey getir. Şekeri getirin. Ben götürüyorum.
Haydi al da yerine koyma. Al şekeri al.
Ulan nereye?
Geliyor. Yarın Kuşadası'nda başlayacak saat 10.45'te.
Biraz da bunu çekelim video. Bana çay koysana.
Kime?
Evde şey çekmedim, çay bardağı koy.
Ben mi çay koyacağım sana?
Sen koy.
Ramazan abi ben bununla kalkıp çay koyana kadar ölürüm biterim. Ay videoya çekeceğim ben ama ne yapalım.
Al bardağı götür.
Burki kaldı beni çocuğum. Nasıl çıkacağım ben bunun içinde? Arkamda bir dünya sepet var.
Bardağı alsana kız.
İkisi de Ay vallahi böcek var burada. Şuna bak bu ne?
Ya varsa ne yapasın diyorum.
Ne böceği oğlum bu?
Hamam böceği.
He hamam böceği. Kara fatma. Bakın bardağa yaklaştım. Ay, gene çay dolduruyor. Zıkkım zıkkım. Daha da yapmam. Bir daha söyleyeyim.
Hiç zannetmiyorum.
Ha böceği öldür. Vallahi öldürürüm lan.
Oldu kafasına bas.
Allah Allah bırak.
Bas kafasına.
Bunun şekerini atıver.
Kafasına bas.
Şekerini atıversen.
Kaç tane atalım?
İki tane yeter.
Kamerayı görsün.
Küfreder gibi yapma bak.
Al.
Karıştırsaydım bir de.
Ya oldu, hadi karıştıralım.
Öte gitme ulan, çok yaklaştın. Tamam yeter, sağ ol.
Böyle oturan bari. Ay. Öldüm Ramazan abi, resmen işkence yapıyorum bana.
Hı?
Kamerayı bırak bırak, hesabı öde.
Ben mi ödeyeceğim hesabı?
Hesabı damatlardan alıyoruz.
Fark etmez.
Gül bakalım kız.
Çay içer misiniz?
Karın niye çekiyor? Hep beni çekiyor. Karın da çekti.
Ama
Ya ilk oda sensin şu an.
Ya benim de Allah Allah, o videoyu izlerken bak karısı orada ama hiç yüzü
Buran şiir mi okuyorsun ya?
Anlamadım bir şey.
Anlamadım, sen sorabilirsin.
Valla.
75 mi bu?
214 lira efendim toplamda.
Şimdi oha.
Kamera şakası.
Yok canım. Normal sistemimiz böyle.
Sistemimizdeki ne? Tavada balık.
Çay içer misiniz gene?
50 mi 80 mi bu ne ya? 80'de 50 mi düşürdünüz bunu? Ne yaptınız bunu?
Yok orası 50 lira.
Hayır,
25 o, 75 o, 214 lira.
Salata 10 lira mı tanesi?
Sistem daha da olduğu için abi şimdi.
Gazoz. 24.
Gazoz kaç paraymış?
24. Yok siz iş yapmıyor musunuz burada? Ne bileyim bizden çıkartıyorsunuz acısını.
Hepsini bizden mi almaya çalışıyorsunuz?
Bir demlik çay.
Ne?
Ne yapalım, gelinliklere geldiniz şimdi nikah falan tazeleyeceğiz.
25 lira.
Onun parası lazım.
Köfte.
Yok yok ben şaka
214 lira.
75.
Gerçek sistem bu yani.
Adam geliyor. Adama sor adama.
Ya hatıra fotoğrafı alabilir miyim? Hatıra fotoğrafı al da. Al da yani bu.
Onlar şöyle alabiliriz isterseniz.
Bu ne?
Abi fazla geldi biraz da sistemimiz böyle diyorum. Hani daha yeri normal.
Ciddi misiniz?
Yok tamam şimdi şey de ya bu gazoz 50 yok neydi? Gazoz <laughs> 4 tanesi 24 milyon ne bu ya?
Hep öyle abi ya, bilmiyorum.
Hep öyle mi?
Evet, ilk defa hani bu kadar garip karşılıyor.
Yok gerçekten çok yani. 600-500 bin liralık gazoz.
Yok ya, hep öyle ya.
Hadi 1 milyon olsun.
Ay, dalga geçmeyin insan Allah aşkına.
Gülümseyin.
Gülümseyin. Aa, gülümseyin.
Çekelim bari.
Çekiyoruz. Bir daha keyfinize duvarda bakarsınız.
Nerede bakalım? Nerede bakacağız?
Hatıra köşesi.
Bunları hatıra köşesi olacak müşterilere ait.
Biz bir daha gelmeyiz ama ben sana söyleyeyim yani şu rakam buradayken ha.
Onu da çekelim.
Köşesi koyacağız ama abi.
Bu parayı ödedikten sonra koyun tabii yani onu da yapın. Yani bu kadar parayı ödedikten sonra koyun yani büyük bir resim falan.
Özellikle de aldığımız fiyatta yazarız üzerine.
Köprünün
Yok şunu da koyun yani şöyle asın yanına falan.
Damat bey koymaz ya.
O kadar
Bilmem koymaz da bizim kayınpedere koyar herhalde.
Allah aşkına hayır canım. O kadar ne bu?
Ve 600 500 bunlar birer milyon olsa 4 milyon ne bu? Hayır canım, ne bu lan?
Bak ya şaka da bu böyle şey mi?
Oğlum canım 4 tane kılıç 24 milyon. Lan yok.
Salata 40 milyonmuş.
Ne?
Tavada balık.
10 milyon.
TS'de bile 5 milyon.
Lan burası gel
Oğlum en pahalı balık lan burada.
Kaç para, 50 milyon mu?
25 milyon ikisi, 50 milyon ikisi.
Hayır vermeyin sakın. En fazla 50 milyon bunun komplesi. O kadar bile yoktur
Ben diyordum 50 milyon yerse bak 250 milyon gelmiş.
Saçmalıya bak.
Haciz gelecek.
Ne oldu, şiir mi okuyor? <laughs> Bana az önce öyle dedi, şiir mi okuyor diye.
Çekeceğim. Dur resmi çekeceğim. Dur şunu.
Büyük böyle yaklaştı.
Evet arkadaşlar bu yani şaka mı gerçek mi bilmiyoruz, biraz sonra hesabı öderken.
Bak gerçekten bu ciddiyse ne yapacaksın?
Köfteye bak 75 milyon.
Gerçekten ciddiyse ya ödeyeceksin mi bu kadar?
Ne yapacaksın? Yedin çıkaracağız mı yediklerimizi? Tövbe tövbe ya. Al.
Ama ulan bu kadar para ödenir mi?
Bir bir nasıl bırakıyoruz artık?
Ayran. Ayranın gazoz onu yeni yazmışlar. Allah'tan su falan içmedik. 5 milyon çıkarlar hesabı. Su falan içmedik. Aa, bir demlik çay. Ne diyor? 25 milyon mu? Çay, oha! Bir demlik çay 25 milyon mu? Dövmeleydin.
Bura.
Lan döver mi onu da?
Aman sen git Ramazan abi. Tarihini de atmış hem de. 4. ay 29.
Hayır canım vermeyin, bu da para verir mi ne öyle?
Mecbur vereceğim, ne yapacaksın?
Hayır canım.
Adam istedi. Ne diyeceğiz?
Nasıl mı diyeceğiz?
Ne diyeceksin?
Ne öyle?
Söyle bakalım.
Adam soya gibi.
La ilahe illa adam baş köşeye koymuş baksana bir de.
Olsun baş köşeye.
Bu kadar gazla soktuktan sonra her yere koyabilir.
Hala resmi çekiyor.
Bence hepsini tek tek çek.
Kese koyacağım bunu ben ya.
Bekle koca.
Dur şunu yakaladım.
Bak bak balık tesisin adını da yaz.
Evet, adını da yaz.
Adını da yaz. Gazı.
Yaz yaz bence de.
Bir de mümkünse <laughs> resim olarak bakın yaz.
Tavada balık 50 lira. Okuyorum arkadaşlar. Tavada balık 50 milyon. Salata 40 milyon. Gazoz 24 lira. Düşünmek lazım bunu. Bir demlik çay içmesek keşke.
Bir bardak çay iç ben.
25 lira.
Ya kriz geldi. Vallahi sinirden kriz geldi ya.
Köfte 75 lira. Oğlum iyi gene.
Ne? İki köfte 75 milyon mu?
3 tane.
Ya o da aldım.
Toplam 214.
Senin balon kaç paraydı?
50.
Bir de bak.
80 mi yazmışlar, bir şey yazmışlar buraya. Karalamışlar. <laughs> Vazgeç.
80 yazmışlar galiba.
Bence şimdi gerçek hesabı getirecekler. Aa, geliyorlar. <laughs> Bence beklemeyin.
Gidelim mi buradan ben?
Gidelim abi, yapacak bir şey yok.
Ya Yok be.
Nereye gidelim?
Hesabı verin, ne yapacağız?
Ay geçeriz be canım. Konuşacaksın gerçek mi?
Hayır canım, çok fazla yani o öyle.
Temizlik yapamıyor da buraya bu akşam. <laughs> Temizlik yapamıyor. Buralara falan silersin bile başka yapacak bir şey yok. O kadar para.
Gül. Gül öyle öyle gül.
Ben sana akşam güldüreceğim.
Sen gül. Oh. Ay karnım ağrıyor. Kardeş senin isim neydi ya?
Yılmaz.
<laughs> Ters gidiyordun bunu. <laughs> He?
İsterseniz ikram yapabiliriz ya.
İkram derken ikramı ne olur bunun? <laughs> Ne yapacaksın ki ikram buna?
Ne bileyim, damat beyin eli tutulmaz ya. Gelin damada biz hesapları
Ah sen öyle san abi. <laughs> Bizi tutan tuttu zaten akşam.
214 tutuyor da artık 64 aldık mı yeter ya.
Yetiyor mu?
64 lira yetsin.
Yesin bari. Hadi.
Ağanın size bir şakası.
Teşekkür ederiz.
Siz onu bana verin.
Bunu mu?
Şu 10 lira, 10 lirayı bana verin.
Buyurun.
Şöyle.
Bozuk para.
Ama ondan çektirme. Şimdi eniştemle korkutacağız, tamam mı? Oradan çek ilk önce.
Kız böyle şaka mı?